Rüyada istiğfar görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. İstiğfar görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada istiğfar görmek. İstiğfar Allah'tan günahlarının bağışlanmasını istemek, rızık bolluğuna, uzun ömre, belaları def etmeye, Estağfirullah demek günahların affına, evlad ve mala, cennet ve cemalullah'a ulaşmaya, herkes tövbe ve istiğfar getirirken sustuğunu görmek, ikiyüzlülüğe, namaz sonu kıbleye karşı. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.